Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Dün gerçekleştirmiş olduğumuz Telegram grubumuzdaki sesli sohbette adayı tekrardan yorumlamamı çok istediniz arkadaşlar. Ben de sizler için bugün adayı tekrardan yorumluyorum. Hedeflerini tekrardan belirteceğim. Adayı daha önceki videolarımızda, hatta ilk videolarımızda, ilk sepetimizde potansiyelini bilerek sizlere vermiştim arkadaşlar. Bu coin'i araştırmanız için. Henüz o zamanlar sıfır nokta yirmi sekiz sıfır nokta yirmi dokuz civarlarıydı. Yani yirmi sekiz sent yirmi dokuz sent arasında gidip geliyordu. Ve benim de elimde bir miktar olduğunu size söyledikten sonra hedefimi ilk olarak bir dolar olarak belirlemiştim ve, e, yaklaşık beş gün önce çektiğim videoda bir dolardan çoğunluğunu sattığımı ve elimde kalan kısmının ise bir buçuk dolarlar civarlarında satacağımı sizlere belirtmiştim arkadaşlar. Bu ve bu tarz coinleri siz, sizlere önceden haberdar ediyorum arkadaşlar. Bu ve bunun gibi örnekleri buradaki videolarımda görebilirsiniz. Ve vermiş olduğumuz, incelemiş olduğumuz coinlerin de hepsinin birer birer hedeflerine ulaşmasının haklı gururunu yaşıyoruz dostlar. Yaklaşık on beş gün önceden sizlere bir fırsat videosu daha çekmiştim N E M'le ilgili. Dün izleyen arkadaşlar bugün teşekkür mesajları geldi ve gelmeye de devam edeceğine inanıyorum. Çünkü yaklaşık on dört on beş günümüz daha var airdrop'a. İzlemeyen arkadaşların izlemelerini tavsiye ediyorum. Sizler de bu ve bu tarz fırsatları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz dostlar. Haydi videomuza geçelim. İlk olarak CoinMarketCap'ı açıp B T C'nin genel bir durumuna bakalım. Market cap hacmimiz yaklaşık bir trilyon üç yüz yetmiş sekiz milyar civarları. B T C dominansı ise yüzde altmış birlerde arkadaşlar. B T C'nin kırk beş bin dolarlar civarlarında işlem gördüğünü görebiliyoruz. Düşüş trendinde gitmeye devam ediyor. Hemen grafiğine bir bakalım arkadaşlar. B T C'yi de yorumlayalım, ondan sonra adaya geçelim. Daha önceden sizler için çizmiş olduğum bu grafiği TradingView hesabımdan takip edenler zaten bilecektir. Destek ve direnç noktalarında şu anda güçlü destek noktamız olan kırk dört bin civarlarından işlem görüyor. Yaklaşık iki kez test ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar kırk dördü. kırk dördün altına sarktığı anda otuz sekiz bine hızlı bir şekilde, şuradaki mumda gördüğümüz gibi hızlı bir şekilde çıktığı gibi hızlı bir şekilde inme ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar. kırk bir binde bir destek noktamız var. Bu destek noktamızdan da sekme ihtimali yüksek. Ama otuz sekiz bine iğne atma ihtimali de var arkadaşlar. Eğer kırk dört bin desteğini kırar ise bu senaryolar gerçekleşebilir. kırk dört binden sekip tekrardan yoluna devam edip yükseliş trendine girmesi durumunda ise elli beş bin dolar seviyelerini ve elli sekiz bin dolar seviyeleri arasında şuradaki kanalda olduğu gibi bir ikili tepe oluşturmasını umut ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükseliş trendiyle başlayan maceramız düşüş trendiyle devam etmiş ve şuradaki gibi bir çanak, çanak düşünebilirsiniz. Şuradaki gibi bir çanak oluşturmuş ve buradan tekrardan bir tepe oluşturma ihtimali oldukça yüksek gibi duruyor. Piyasada herhangi bir hacim çekilmesi veya olumsuz bir durum yaşanmaz ise ikinci tepeyi tekrardan bekliyoruz ve bu ikinci tepeyi oluşturduktan sonra elli beş ve elli sekiz kanalında yatay şekilde bir süre gittikten sonra hedefini altmış bin altmış beş bin olarak güncellemesini, yeni E T H'larını bizlere göstermesini umuyoruz arkadaşlar. Bu grafiği yeni gören arkadaşlar var ise şimdi onlar için canlı olarak yayınlayacağım. Tekrardan TradingView hesabımda, sosyal medya hesaplarıma ve TradingView hesabıma videolarımın açıklamalar ve yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise geçelim adayı incelemeye. CoinMarketCap'i açıyoruz tekrardan. CoinMarketCap'i açtıktan sonra adanın üçüncü sırada en büyük üç coin arasında yer aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Adayı incelediğimizde yirmi dört saatlik volümün neredeyse yirmi milyar dolarlara ulaştığını, on sekiz milyar yirmi milyar dolar arasında gidip geldiğini görebiliyoruz ve oldukça yüksek bir miktardır bu. Bildiğimiz üzere adanın bir hard fork'u vardı. Bu hard fork'u Binance borsasının destekleme haberi geldi. Bu Binance borsası ağ yükseltmesini destekleyeceğim dedi ve bununla birlikte fiyatlanmalar da gelmeye devam etti. Zaten ben sizlere öncesinde söylemiştim, yaklaşık on on beş gün öncesinden ayın birine doğru adanın güzel bir hareketi başlayacağını ve beş gün önceki videomda bile daha o zamanlar bir dolarlardaydı ve satmadığım miktarı bir buçuk dolarlar civarlarında satacağımı sizlere, yani o miktarlara kadar çıkabileceğini sizlere daha önceden belirtmiştim arkadaşlar. Şimdi kısa bir bilgilendirme yapayım bununla ilgili. Binance borsası destekleyecek ve büyük ihtimal diğer borsalarda da desteklenecek arkadaşlar. Sadece Binance değil, diğer borsalarda da, yani adı, adı olan diğer borsalarda bunu desteklemek zorunda zaten. Adadaki transfer işlemleriniz ayın birinde saat Türkiye saatiyle sanırım yedi ile on iki arasına denk geliyor akşam. Saatleri siz tekrardan tam olarak bakabilirsiniz. Şu anda ben incelemeyeceğim. Ama ticaret işlemleri aktif olacak arkadaşlar. Yani birçok arkadaş adayı alıp satamayacağını düşünüyor. O saatler aralığında, o saatlerde ada ticareti aktif olacak arkadaşlar. Ticaretlerinizi yapabilirsiniz. Alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Onun için hani ani bir geri çekilme olursa stoplarınızı koyabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Sadece bir borsadan bir borsaya transfer yapacağınız zaman bunu yapamayacaksınız. Sadece bir dört beş saatlik zaman diliminde. Adanın bu güncellemesinden sonra sanırım bir iki ay içerisinde bir güncellemesi daha var arkadaşlar. Ben sizlere temel analizin nasıl yapıldığını öğretmeye çalışıyorum.
göstermeye çalışıyorum, yol gösteriyorum. Siz de bunları kullanarak bu tarz fırsatları kendiniz de yakalayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz araştırabilirsiniz adayı ve bu Mary Hard Fork'undan sonra herhangi bir güncellemesi daha var mı? Çok derinlere, detaylara girerek önceden yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizler için bu fırsatları elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum videolarımla, paylaşımlarımla. Ama sizlerin de bu tarz araştırmalar içerisine girmesi sizin için bir artı olacaktır dostlar. Şimdi ise geçelim adanın teknik analizini incelemesine. Teknik analiz grafiğini açtığımızda adadaki destek noktasının bir nokta on beş seviyesi olduğunu görebiliyoruz. İki kere denemiş ve kıramamış. Tekrardan kendini yukarı atmış, bir nokta yirmi beş seviyesini hızlı bir şekilde kırmayı deniyor. Henüz kırabilmiş değil. Eğer kırarsa hedefi tekrardan bir tepe oluşturup bir nokta elli civarlarına gelmek olacaktır. Şimdi ben size beş gün önceki videomda hemen göstereyim. Buradaki ada ve I O T A videomda sizlere yaklaşık bir dolar civarlarındaydı. Yani şu civarlardaydı. Ben bir dolardan büyük bir kısmını sattığımı, elimde küçük bir miktar kaldığını, onu da bir buçuk dolara çıkacağını ve çıktıktan sonra satacağımı söylemiştim arkadaşlar. Ve bu grafiği de o zaman çizmiştim. Yani bir buçuk doları hedefimi de o zaman belirlemiştim grafik üzerinde. beş günlük bir sürede bütün hedeflerimi, destek ve dirençlerimi deneyerek bir buçuk dolara doğru ilerledi arkadaşlar. bir buçuk dolara yaklaştığında ben hemen altına stop loss'umu koydum bir nokta kırk civarlarına. Çünkü bir buçuğun ilerine atma ihtimali vardı ama ben hedefime de ulaşmıştım. Atma ihtimaline karşı, yukarı sıçrama ihtimaline karşılık ben stop loss'umu yine de koydum. Hemen piyasadan satış vermedim. Stop loss'umu koydum arkadaşlar. Eğer giderse stop loss'umu bir tık daha üste çekecektim. Gitmezse de zaten gitmedi. Bu şekilde bir patlama gerçekleştirdik. Stop loss'umu bir kırk civarlarından patlattım ve elimdeki bütün adaları satmış oldum arkadaşlar. Ben adanın bir kısmını zaten ayıdan çok iyi fiyatlardan toplamıştım. Ada maceram bu şekilde benim sona ermiş oldu. Şimdi sizler için konuşuyorum. Beni takip eden ve kanalıma abone olan takipçilerimiz zaten çok avantajlı fiyatlardan yirmi dokuz centlerden yirmi sekiz centlerden adayı alıp bir bir buçuk dolarlar civarlarından satabildiler ve teşekkür mesajlarını da gönderdiler. Ben de hepinize teşekkür ediyorum ve hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Düşük fiyatlardan alabilmiş olanlar varsa bu şekilde karlarını alabilirler arkadaşlar. Kar almak her zaman bu piyasada en önemli şeydir. Eğer diyen varsa da ben bir buçuktan aldım, ben bir yirmiden aldım, bir yirmi beşten aldım, bir otuzdan aldım, ne yapmam gerekiyor diyenler varsa onlar için de yeni bir hedef belirleyeceğim arkadaşlar. Zarardaysanız satmıyorsunuz. Eğer kârdaysanız kârınızı alabilirsiniz. Eğer zarardaysanız da kârınızı çıkarmayı bekliyorsunuz arkadaşlar. Zarardaki coin satılmaz. Biraz sabır edeceksiniz. Kimse iki günde zengin olmayı düşünmesin. Eğer bir ellilerden alan varsa ve buradaki düşüşten Korkmuşlarsa, ben adanın fiyatlanmayacağını düşünüyorum diyenler varsa tekrardan bir buçukta yani yeni bir tepe yaptığında maliyetinden çıkabilirler, farklı coinlere yönelebilirler arkadaşlar. Ama ben adayı aldım, projeye güveniyorum, araştırdım da ben bekleyeceğim diyenler, diyenleriniz varsa onlar için yeni hedeflerimizi hemen belirtelim. Hemen alıyoruz. Bir buçuk direncimizi geçtikten sonraki hedefimiz gördüğünüz gibi iki dolar arkadaşlar. ikiden sonra da iki otuz ve iki buçuğa doğru gider. Hemen bunu kapatalım. Ve yeni direncimizi çizelim. Yeni, yeni hedefimiz, yani sizler için benim artık bir hedefim kalmadı. iki dolar civarını yazıyoruz. Eğer piyasa olumlu gitmeye devam ederse ada orta ve uzun vadede iyi fiyatlanabileceğine inanıyorum ben arkadaşlar. Çünkü adanın gördüğünüz gibi yine göstereyim, ilk üç coin arasında ve hacim geldikçe, dominans düştükçe bu adanın fiyatlanması oldukça muhtemeldir arkadaşlar. bir dolarlar değil üç dolarlar, hatta piyasanın durumuna göre beş dolarlar bile gelebilir. Kar almak isteyenler her zaman alabilir. Risk almak isteyenler ise sermaye yönetimi ve risk yönetimini yapmak zorundalar arkadaşlar. Körü körüne risk alınmaz. O yüzden adım atarken adımlarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi benim nasıl her zaman en tepeden satabildiğimi soran arkadaşlar var. Bu tarz bir düşüşe nasıl yakalanmıyorum? Az önce size anlattım zaten arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da izleyebilirsiniz. Hedeflerimi ve gidebilecek maksimum noktaları zaten belirliyorum. bir buçuk dolar olarak bunu zaten belirlemiştim ve bir buçuk dolardan da kalan kısmını satacağımı grafiğini önceden sizler için canlı canlı çizmiştim arkadaşlar. Ve bir buçuk dolara ulaştığında hemen altına stop loss'umu koydum ve stop loss'um da patladı. Benim stratejim bu şekildedir arkadaşlar ve bu şekilde de güzel fiyatlardan yakalayabilmişimdir. Tekrardan geri döner mi? Bir buçuk kırar mı? Kırar. Ama ben hedefime ulaştım. Karımı aldım. Yoluma devam ediyorum. Yüksekten alan arkadaşların da yoluna devam edebilmesi için ilk olarak bir buçuk direncini kırması, ondan sonra da iki direncine gelmesi gerekiyor arkadaşlar. iki direncine geldikten sonra kar almak isteyenler yine alabilirler. Araştırabilirsiniz. Tekrardan bir güncellemesi bir şey var mı adanın? Gerekirse daha detaylı da araştırırız sonraki günlerde. Fırsatları önceden yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Nem videomu izlemeyenler izleyebilir. Bu tarz fırsatlar her zaman gelecek ve gelmeye devam edecek. Sizin için çizmiş olduğum bu ada grafiğini canlı yayınladan TradingView hesabımda yayınlayacağım arkadaşlar. Siz de oralardan destek ve dirençlerini, iniş ve çıkışlarını, alış ve satışlarınızı takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.